Merhaba arkadaşlar, Kadraj Kafası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sevgili Hakan Yaşar'la birlikte hangi ekipmanları kullanmamız gerekiyor, ekipman alırken nelere dikkat edeceğiz, bunlardan bahsedeceğiz. Sen genelde sokaktasın. Ne ekipman kullanmalıyız? Neden D S L R, neden aynasız?
Sokak için aynasız bir makine çok daha doğru bir tercih olur.
Neden?
Çünkü, çünkü aynasız makinelerin hayatımıza getirdiği en büyük avantaj çekebileceğimiz kareyi daha çekmeden önce görme şansı veriyor. Özellikle İstanbul gibi farklı ışık şartlarının gün içinde değiştiği ortamlara girip çıkıyorsak, ışık gölge fotoğrafı çekeceksek daha çekmeden bunu ekranda görüyor olmak fotoğrafçıya büyük avantaj sağlıyor.
E peki D S L R makinalarda da artık hepsinde Live View özelliği var. Onlarda da görebiliyoruz.
Ama sokak fotoğrafında an çok önemli. D S L R'larda Live View'u kullandığımızda biz o anı değil, biraz gecikmeli olarak anı yakalıyoruz.
Evet, D S L R'lerde Live View açtığınız zaman makine yavaş çalışıyor arkadaşlar. Birinci dezavantajı bu.
O yüzden bir aynası makine, çünkü sensöre düşen görüntüyü olduğu gibi ekrana veriyor zaten. Bu büyük bir avantaj.
Aynen öyle. İster vizörden ister ekrandan aynı hızda çalışmaya devam ediyor.
Tabii bu arada aynası makine kullananların düştüğü çok büyük bir hata var. Ekrandaki görüntüye göre pozlamayı yapıyorlar. Halbuki orada referans alınması gereken histogramdır. Çünkü e, L C D'nin ekranı yeterince aydınlık olmayabilir. L C D'yle çözünürlükleri düşük.
Evet, çözünürlükleri de daha düşük. Histogram dışında ekran mı vizör mü dersek vizöre güvenmek daha güvenli. Çünkü bu ufacık vizörde yaklaşık üç milyon nokta ya da işte en az iki milyon noktadan başlıyor vizörler. Artık altı milyon yedi yüz bine kadar, yedi milyon noktalara kadar çıkan vizörler var ama ekran pikselleri genelde üç yüz dört yüz bin pikselde kalıyor.
Hazır sohbetini ediyoruz. D S L R'larda neydi? Ekranı açık tutarsan pili hızlı bitirir diyorduk ya.
Evet.
Aynasızlarda tam tersi. Vizör açık olduğunda vizör daha çok batarya harcıyor.
Tabii. Demin dediğin nedenden çözünürlük çok daha fazla.
Çok yüksek.
Evet, pikseller daha ufak olduğu için sanki daha az elektrik harcarmış gibi düşünülüyor ama piksel sayısı daha fazla olduğu için vizör daha fazla elektrik harcıyor. Bu arada direkt baştan başlayalım. Neden D S L R almamalıyız? Ya da hangi durumlarda almalıyız? Var mı kafanda hiç bununla ilgili bir şey?
D S L R artık eski teknoloji kaldı benim için. Elektronik dünyasında kabul etsek de etmesek de son çıkan en iyi gibi bir yaklaşım biraz daha yerinde olabilir.
Evet.
O yüzden aynası makinelerin e, ciddi anlamda avantajı var D S L R'lere göre. Lens boyutları küçüldü. Çünkü e, şeyde e,
Hafifledi. Gerçi masada bir tane kallavi aynasız lensimiz var ama.
evet. Onun dışında ben siyah beyaz fotoğraf çekmeyi de çok seviyorum. Sırf o bile aynası makine kullanma sebebi benim için. Çünkü sen renkli çekip sonra bunu siyah beyaza dönüştürdüğünde mavi ile yeşilin ve kırmızının hangi gri tonlarında olacağını kestiremiyorsun.
Evet.
Halbuki aynasızda çekeceğin görüntüyü gördüğün için, makinenin ayarını da baştan siyah beyaza getirdiğin için Hangisinin nasıl bir gri tonlamada olacağını görüyorsun. Daha çekmeden avantaj sağlıyor sana.
Yani ben D S L R için şunu da söylemek istiyorum. Yaklaşık iki yıl önce Ağustos ayında en büyük D S L R üreticileri Canon ve Nikon zaten bundan sonra üretim yapmayacak diye bir açıklama da bulundular. Bu hem makine üretimi konusunda hem lens üretimi konusunda geçerli bir bilgi. Bundan sonra D S L R yatırımı yapılmıyor. Bu nedenle piyasada artık D S L R makineler ve lensler gerçekten birkaç sene öncesine göre döviz bazında bile çok fazla gerilediler fiyatsal olarak. Ama hala alınabilir bazı ürünler var. Ben mesela şeyde tavsiye ediyorum. Bu işten ticari olarak para kazanılmayacaksa, ilk defa başlanıyorsa işi öğrenmek için özellikle fotoğrafta, videoda D S L R'ler biraz daha yavaş kalıyorlar. Ama fotoğrafta ne bileyim işte Nikon'un D sekiz yüz serisi, sekiz yüz ile sekiz yüz elli arasındaki seriler, Canon'un beş serisi, beş D serisi, beş D Mark üç, beş D Mark dört gibi seriler, işte yirmi dört yetmiş, yetmiş iki yüz iki sekizler, işte bir dört seksen beş milim lensler, elli milim lensler. Bunlar bütçesel olarak avantaj sağladığı için işi de öğrenmek amaçlı ve hobi olarak devam edeceksek tercih edilebilir makineler hala. Ya bugün bakıyorsun yirmi yirmi beş bin liraya çok iyi bir ikinci el set. Bugün baktığımızda yirmi yirmi beş bin liraya D S L R'de ikinci el bir seti oluşturabiliyoruz içerik üretme anlamında.
Hı hı.
Aynı seti aynasız da sıfır olarak yapmaya kalktığımız zaman yaklaşık cebimizden iki yüz bin lira gibi bir rakam çıkıyor.
Kesinlikle.
Ya da daha amatör serilere de inebiliriz. İşte Canon'un yedi yüz serisi, bin serisi, Nikon'un beş bin serisi, yedi bin serisi gibi makinalarla da işi öğrenme amaçlı ya da hobisel anlamda uzun süreli işler yapmak mümkün. Bunun dışında ben de seninle hemfikirim, aynasızcıyım ben de.
Kızılötesi fotoğrafçılık yapacak olsan D S L R daha avantajlı sanki.
Tabii çünkü sensörü fiziksel olarak değiştirmek gerekiyor. Üzerindeki filtreleri söktürmek gerekiyor. Maliyetin daha ucuz, riske daha az giriyorsun.
Aynen.
Bir de Türkiye'de ister istemez D S L R tamirinden, servisinden anlayan usta sayısı daha fazla.
Evet.
Bunun avantajları da var. Lens olarak peki bugün sokağa çıktın. Neler tercih edersin? Hangi açılar? üç tane lens söyle bana.
Gez.
Bugün yanında üç tane lens olacak.
Gez lenslerim sokak için yirmi kırk Tamron.
Tamron'un yirmi kırkı efsane. Videoda da muhteşem bir lens.
Evet. Kesinlikle. Tamron yirmi sekiz yetmiş beşi ve eğer süper.
Evet. Benim makinamda takılı şu an.
Ve eğer düşük ışık şartlarında fotoğraf çekeceksem Zeiss elli beş milimetre bayağı bir işimi görür benim.
Süper. Ben de cevap vereyim. Ben mesela bir tane geniş açı prime lens isterim. on altı ile on milimetre arasında. Bu Viltrox, Samyang olabilir, Laowa olabilir. Sony'nin kendi on dört milim olabilir. Bir tane otuz beş milim bir dört tercih ederim. Bir de şeyi te- çok tercih ederim. Sigma'nın yüz otuz beş bir sekizini. O lensi çok seviyorum.
O çok güzel.
Şimdi alternatifleri çıkıyor ama daha çok fazla deneme şansım olmadı. Hala favorim Sigma yüz otuz beşte benim.
Peki makine?
Abi makine konusunda çok farklıyım. İşte önümde Sony'nin full frame makinesi var. Panasonic'in Micro Four Thirds sensörlü iki çarpanlı makinesi var. Arada bir buçuk çarpanlı Sony'de kullanıyorum. Panasonic'in full frame'ini de kullanıyorum. İşte Canon'da kullanıyorum.
Makine açıkçası tamamen bütçeyle ve ticari iş yapıp yapmamamla alakalı. Eğer e, video çekeceksem, işim video olacaksa iki tane makine var benim favorim bu yıl için konuşmak gerekirse. Biri Sony'nin F X üçü, bir de Panasonic'in S beş Mark iki X'i.
Hı hı.
Kesinlikle bu ikisi dışında başka bir cihaz tercih etmem. İkisinde de fan olması avantaj. F X üç zaten kendini ispatlamış, tüm Türkiye'de bilinen bir cihaz. Panasonic S beş Mark iki X çok fazla bilinmiyor ama ben gerçekten çok seviyorum o cihazı. Yine fanlı. Bir de S S D'ye kayıt yapma avantajı var.
Hı hı.
Bu, bu bana e, hafıza kartı maliyetlerinde çok büyük avantaj sağlıyor. İşte iki terabayt, dört terabayt bir S S D alıp aynı ebattaki, aynı kapasitedeki bir hafıza kartına göre üç dört kat daha ucuza geliyor. on beş yirmi bin liraya dört terabayt S S D almak mümkün. Ama bir compact flash C F Express kart almak dört terabayt dediğin zaman belki cebinden altmış yetmiş bin lira para çıkması demek. Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. Renklerini çok beğeniyorum. Çözünürlük zaten beş nokta yedi K'ya kadar çıkabiliyor. O çok büyük bir avantaj. E bir de fotoğraf makinesi gövdesine daha fazla alışık olduğum için onu amaçlı da tercih edebiliyorum. Fotoğrafta konuşacak isek klasik Sony'nin A yedi serileri zaten on on iki yıldır kullandığım seriler.
Hı hı.
Ezbere biliyorum hangi tuş ne işe yarar, nerede ne yapar. Onu tercih ediyorum. Eğer tele dar açılarda çalışacaksam Olympus veya Panasonic yine M F D sensörlü iki çarpanlı makineleri tercih ediyorum. Çünkü üzerine bir dört yüz milimetre bir lens taktığım zaman bana aynı diyaframda sekiz yüz milimetre gibi bir açı sağlıyor. Bu çok büyük bir avantaj oluyor. Bir de ben M kırk üç sensörü şu açıdan seviyorum. Bütün sensörler üçe iki oranında çalışırken e, Olympus ve Panasonic dörde üç oranında çalışıyor. Bu daha çok orta formatlarda görmeye alışık olduğumuz bir şey. Bu da aynı milimetre, eşdeğer aynı milimetre bir lensle full frame'e göre fotoğraf çektiğimiz zaman alttan ve üstten daha fazla görüntü almamıza imkan sağlıyor. Ee, böyle bir avantajı var. Alttan üstten kesip yine üçe ikiye getirmek mümkün tabii ki ama daha fazla bir görüntü almam bana bir avantajmış gibi geliyor yıllardır. Benim çok şey tecrübem yok. Ara sensörler işte bir buçuk çarpanlı ya da Canon'un bir nokta altı çarpanlı <clears throat> zamanında çok kullandım. Son zamanlarda sadece full frame, orta formatı ayrı tutuyorum. Full frame ve iki çarpanlı M F D sensörlü makineleri tercih ediyorum. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü diye sürekli tartışılan bir şey. Amaca, işe göre ikisinin de artılı olduğu yönler var. İkisinin de eksi olduğu yönler var. Biraz piksel sayısıyla alakalı, biraz tercih ettiğimiz milimetrelerle alakalı olarak. Sen neler tercih ediyorsun?
Ben senin kadar genel bir spektruma hitap etmeyeceğim. Benim çok net kafamdaki markalar, modeller. Kısıtlı bir bütçem var ve bir şekilde sokak, portre, genel amaçlı seyahat fotoğrafı, hatta vlog işine girecek olursam gider temiz, ikinci el, özellikle fotoğraf ağırlıklıysa A yedi üç alırım.
iki bin on sekizde çıkmasına rağmen hala gayet iyi iş yapıyor.
Evet.
Ki kullandığım body'lerden biri de o. Bir A yedi üç ile fotoğrafa dair ihtiyacım olan ne varsa hallederim.
Evet, doğru.
Ki iyi kötü de video konusunda da iş görüyor.
Gayet görür.
Ha eğer sosyal medyayı da hedefleyerek hareket edecek olursam o zaman benim tercihim A yedi C olurdu. Yine temiz ikinci el. Bunları gayet uygun rakamlara bulmak mümkün olur. Yani çarpanlı makineyle çok uğraşmazdım. Yine full frame.
Ya, tek bir makine olacaksa ben de tabii ki full frame tercih ederim.
A yedi C'nin A yedi C'nin de avantajı şu. Fotoğraf anlamında zaten A yedi üçün sensörüne, hatta biraz daha iyileştirilmiş sensörüne sahip. I S O performans biraz daha başarılı. Ayrıca dik olarak makineyi kullanmak mümkün olduğu için, dik kadraj video çekmek mümkün olduğu için sosyal medyaya uygun en keyifli videoları üretmek de mümkün olacak.
Evet. Evet. Ben burada araya gireceğim. Bir de çok Türkiye'de gene adı pek unutulan markaların başında gelen Nikon var aynasızda. Nikon'un Z yedisi, Z yedi Mark üçü, işte Z sekiz, Z dokuz gibi serileri de videoda gerçekten çok iyi işler yapabiliyor. Hatta on iki bit dahili videolara kadar çıkabilen modeller var.
Hı hı.
İncelemenizi tavsiye ederim. Ben biliyorum cihazları. Ya da işte Z otuz, Z elli gibi bir buçuk çarpanlı croplu makineleri var.
Hı hı.
Bunlar çok güzel. E, Canon keza R üç diye bir makine çıkarttı. Gerçekten başka bir seviyede. R beş, R beş C, R beş iki gibi hem videoda hem fotoğrafta üstün performans sağlayan cihazları var. Ya da daha ekonomik olarak R, R P gibi, e, giriş seviyeli modelleri var. Bunlarla da iş yapmak mümkün. Tabii yapacağınız işe göre de bu modelleri tercih etmek lazım. Bayağı bir model var. Artık modellere yetişmek de çok mümkün olmadı.
Biz sana bir sorum var.
Arada Fuji de var.
Şimdi Micro Four Third tecrübenden dolayı.
Evet.
Micro Four Third'ün şöyle bir avantajı var. dörde üç çektiği için çektiğin videoyu biraz geniş çekersen hem yatayda hem de dikeyde kullanabiliyorsun.
Tabii. Tabii.
Peki bunun için kısıtlı bir bütçeyle bir yatırım yapmak istiyorum. Vlog çekmek istiyorum. Biraz öğrendikten sonra daha iyi bir makine, daha farklı bir makine derdine düşeceğim. Peki başlangıç makinesi ne olmalı? E M üçler falan mı?
Ee, video mu?
Evet, video.
Videoysa burada Olympus'u unutuyoruz.
Ha, öyle mi?
Ben unutuyorum. Olympus'un video performansını çok beğenmiyorum açıkçası. Evet, netlik olarak, renk okuma olarak, bit değerleri olarak çok başarılı ama fokusunda beni mutlu etmeyen bir şey var. Yıllardır bunu tam olarak çözemedim. Ee, yavaş geliyor ya da işte benim tam istediğim yerdeki netliği yakalamakta çok zorlanıyorum Olympus'ta. Bunu başka bir markada yaşamadım videoda.
Tabii bunu video için diyoruz, altını çiziyoruz.
Video için kesinlikle, kesinlikle. Videoda ben Panasonic tercih ediyorum Micro Four Thirds'te. İşte G H serisi, G H altılar, yediler çok iyi, çok başarılı. Yeni çıkan G dokuz Mark ikisi Çok iyi, çok başarılı yine.
Peki fiyat olarak kullanıcı dostu mu?
Fiyat olarak da bunlar tabii full frame makinalara göre, işte kendi yine Panasonic'in içinde ya da Sony'ye göre, Canon'a göre daha ekonomik cihazlar. Ama burada şununla kıyas yapılıyor bazen. İşte ya ben aynı paraya full frame cihaz da alabiliyorum. Alabiliyorsun ama aynı performansı alamıyorsun bu sefer de. Full frame giriş seviyesi bir makine almaktansa M kırk üç sensörlü daha üst segment bir makineyi almayı ben o zamanlarda tercih ederim. Hem videoda hem fotoğrafta.
Biz bunları konuşuyoruz da biz bu işe başlangıç seviyesi girecek insanlar için konuşuyoruz. Daha detaylı ve çok daha ince bir yorum için Burak Barutçu'yu bir gün konuşturmak lazım.
Tabii tabii. Ben kısaca şunu söyleyeyim. İki makine alacağım. Bir tane makinem eğer fotoğraf özellikliyse ve ekonomik bir cihaz alacaksam Olympus'un E M bir serisi, O M bir, O M beş serisi gibi bir makine alırım. Çünkü farklı avantajları var. İşte makroda hazır stok yapabiliyor. Sensörü eğip bükebiliyorsun. Tilt shift'miş gibi bütün lensleri kullanabiliyorsun. İşte piksel birleştirme, fotoğraf birleştirme, yüksek çözünürlüklü fotoğraf oluşturma avantajları var. Ekonomik tercihim bu olurdu. Daha üst segment full frame bir cihaz alacaksam da ben A yedi C'yi değil de A yedi üç, A yedi dörtte kalmayı tercih ederim.
A yedi dört zaten o seride şu an mevcut olan son model.
Evet.
Hala A yedi beş yok.
İkinci el için konuşuyorum ama.
Okey. Hala ben A yedi C'nin iyi bir alternatif olacağını düşünüyorum. A yedi üç ile beraber hem fotoğraf hem de video çekimi için.
Tamam.
Çünkü sosyal medyaya uygun video üretebiliyorsun.
Bir de ekonomik croplu bir makine önersene bana. Aynasız.
Açıkçası yok, biliyor musun?
Fuji mi, Sony mi? Yok değil, vardır ya.
Ee,
Kullandığım bir sürü makine oldu. A altı binde kullandım. Fuji X'ler, Mix'ler bir şeyler kullandım.
orada yine de gider herhalde A, A altı bin dört yüzden itibaren bakardım.
Ben full frame'ciyim diyorsun.
Sony'den başka bir şeye, sensöre bakmazdım. Sensörden konuşuyorum.
E sen, ben tahmin ediyorum neden bakmadığını. Elindeki bütün lensler Sony Bayonet uyumlu. Onun da vermiş olduğu bir kendini kısıtlama şeyi var.
İş akışım ona göre.
Ee, o yüzden şey yapmıyorsun. Ben ama hiçbir makinem yokmuş gibi düşünüyorum şu an. Hiç lensim yok, makinem yok. Yeni başlayacağım. Bir tane dediğim gibi işte A yedi üç dört ikinci el bir makina. Önüne bir Samyang, Tamron iki sekiz, e, zoom lensli. İşte yirmi dört yetmiş, yirmi sekiz yetmiş beş gibi bir lens.
E, tamam, cevabı şimdi sen verdin zaten. Sony dediğin zaman hayatına bir anda Samyang giriyor, Tamron giriyor, bir sürü farklı üretici giriyor.
Tabii tabii.
Diğer üreticilerin hiçbirinin bayoneti Sony'ninki kadar açık değil.
Yaygın değil. E çünkü Sony aynasız sektörüne çok hızlı giriş yaptı. Uzun süre tek başına çalıştı. Diğer firmalar biraz geride durdular. İşte Canon, Nikon gibi, Panasonic gibi firmalar full frame konusunda özellikle geride durdular. Sony de aldı, yürüdü bu sayede. Ürünlerini de geliştirmeye devam etti. E bakıyoruz şu an masada işte Sony makine var. Önünde Sony lens var. Zenzine lens var. Astrohori'nin yirmi sekiz f on üç makro prop lensi var. E, Tamron lens var. Bir markaya şu an dört tane önümüzde lens var. Dördünü de takabiliyorsun.
İşte bir tane de Panasonic makinamız var burada. G H altı. Önünde mesela direkt adaptörsüz Olympus'un on yedi milim bir iki lensi var. M kırk üçte bir de öyle bir avantaj var. Olympus'la Panasonic lensleri ortak.
Hı hı.
Hiçbir adaptör gerektirmeden birbiriyle uyumlu şekilde kullanabiliyorsun. M kırk üçler için geçerli.
Hı hı.
Panasonic full frame lensleri bunlar olmuyor. Var mı başka söyleyeceğimiz bir şey?
Yok, toparlayalım aslında.
Geyik yaptık bugün, sohbet ettik. Bu bölüm böyle oldu. Biz kendi tecrübelerimizden, tercihlerimizden bahsettik biraz. Benden bu kadar arkadaşlar.
Sizin de bu konuda yorumunuz, görüşünüz varsa yorumlarda belirtirseniz seviniriz. İkinci el makine konusunda umarım bu, bugün paylaştıklarımız size iyi kötü yardımcı olmuştur. Sorularınız olursa da zaten cevap vermeye hazırız.
Sorularınızı ister yorum tarafına bırakabilirsiniz, isterseniz bizim Instagram hesaplarından da mesaj atarak talepte bulunabilirsiniz. Oradan da dönüş yapıyoruz er ya da geç. Ben bazen geç görüyorum, <laughs> yalan yok. Hakan arıyor beni, mesaj gelmiş, bir baksana diye. Ama dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, güzel günler.
Güzel günler.